Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Aternos'ta server açma sürelerini kısaltmayının ikinci bölümünü göstereceğim. Aslında yine yapılacaklar aynı ama geçen bölümde yaptığımda hiçbir şey neredeyse belli olmamıştı ama ben yine de o videoyu koydum. Yapanlar var mı bilmiyorum ama bu sefer daha detaylı göstereceğim. Sadece Chrome. Yani o videoda not defteri kullandığım için ve Xbox Game Bar'dan kullandığım için video kaydını yapamamıştım bir türlü. Bu sefer daha detaylı göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce bu yapacağımız Aternos'ta server açma sürelerini kısaltmayı yapacağımız site asla internet olmamalı. Çünkü internetten olmuyor. Yani deneseniz bile olmuyor. Bize gereken yer Chrome. Sadece Chrome. Google'da olur aslında. Google Chrome işte. Evet arkadaşlar, buraya yazmanız gerekenlerden ilk önce size VPN gerekiyor. VPN. VPN aslında herkesin kullandığı bir şey. Ama bunu Touch VPN yazabilirsiniz. VPN. Yani benim kullandığım VPN aslında bu. Öyle hemen. Bakın. İlk baştakine tıklayın. Linkini vermeyeceğim. Size zaten burada direkt gözükür. Touch VPN. Tamam, direkt buna tıklıyorum ben. Bakın, ben önceden yüklemiştim. Şurada gözüküyordu. Ben sizinle en baştan daha detaylı anlatmak istiyorum. Touch VPN ücretsiz. Ücretsizdir arkadaşlar. Cidden ücretsizdir. Şurada da görselleri var. Yani giremediğiniz eski sitelerde de bunu kullanabilirsiniz. Mesela bende vardı. Şimdi Chrome'dan kaldır diyorum hemen. Kötü kullanım bildir yok. Kaldır diyorum sadece. Evet, şimdi de Chrome'a ekle geldi. Size ilk önce eğer yüklü değilse siz burada Chrome'a ekle diyorsunuz. Chrome'a ekle. Uzantı ekle diyorsunuz. Uzantı. Ve şurada sağ sol altta bir şey geliyor. O doluyor. Ve şurada puzzle logosu gibi bir şey çıkıyor. O puzzle logosuna tıklıyorsunuz. Şu sayfayı kapatalım. Siz de eğer VPN veya başka bir şeyleriniz varsa VPN'e benzer, onlar da burada bulabilirsiniz. Touch VPN. Buradan Touch VPN'i şurada şu anda bu gri gözüküyor. Onu sarı yapana kadar yapmanız gerekiyor. Üstüne geldim, tıkladım. Gördüğünüz gibi Best Choice geldi. Bu Best Choice olmamalı. Almanya yapın. Yani Almanya yaparsanız daha yararlı olur sizin adınıza.
Yani arkadaşlar, şu anda Aternos normal mi bilmiyorum. Çünkü bu videoyu yaparken Aternos server açma sürelerine bakmadım. Çünkü çok kişi kullandığı için Aternos'u. Aternos'ta sıra beklemeyin diye bunu yapıyorum. Çünkü bana da çok geliyor. Aternos, yani ben de çok uzun sürede bir server açıyorum. Onun için de böyle bir yöntem buldum. Aternos yazalım. Ha, bu arada arkadaşlar, size yani direkt VPN'li bir site de göstereceğim ileriki videolarımda. Ama bunu da kullanabilirsiniz. Yani hiçbir sıkıntısı yoktur. Şimdi önceden bir hesabım vardı. Gördüğünüz gibi. Bunu diğer videomda sallamıştım. Size göstermek adına. Evet, şu anda VPN'im gördüğünüz gibi sarı ve açık. Ve başlata bastığımda yani neredeyse 1-2 dakikada açılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın 1 dakikada bir server açıyorsunuz. Yani normalde 5 dakikada açıyorsunuz. Yani bu çok mesela 30 saniye falan şimdi onaylayan basarsan serverım açılacak. Anladınız mı arkadaşlar? Ve size şöyle bir video atacağım ileriki zaman. Sunucularını 7/24 nasıl açık tutabilirsiniz diye bir video atacağım. O videoda ileriki videolarımda mutlaka gelecektir. Şimdilik bu videoyu attım. Gördüğünüz gibi 1 dakika. Şimdi onaylayın diye diyorum. Ve açmasını bekleyelim. Sanırsam yükleniyor. Yok, çıldırdı. Garip bir şey oldu. Dur dur diyelim. Tekrar başlata basalım. Diyelim. Verelim. Onaylayın. Gördüğünüz gibi serverım hazırlanıyor. Yani çok yararlı bir yöntem. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim ve hiçbir şekilde virüs yok. Virüs yok. İnsanın asla zarar vermez bu VPN. Hatta VPN mesela giremediğiniz sitelerde de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İleriki videolarımızda görüşmek üzere. Bu videoya 3 like gelirse Aternos sunucularını 7/24 yapmayı anlatacağım. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.